Bahçedeki çiçek.
Lütfen bir an önce büyü.
Maşallah. İyi ki onu büyütüyorsun. Çok güzel bir çiçek.
Tabii ki güzel. Tıpkı benim gibi anne.
Evet, sen de çok güzelsin. Tıpkı annen gibi, öyle değil mi?
<laughs> Ama ne oldu? Su birden kesildi.
<laughs>
Riko!
Hay Allah, Riko oğlum. Söyle, bunu niye yapıyorsun? Ablan çiçekleri sulamaya çalışıyor, görmüyor musun?
Evet, tabii görüyorum.
Ah! Ah, Riko!
Subhanallah, Riko, hemen Vulan ablandan özür dile.
<laughs> Senden çok özür dilerim abla.
Bana bak Riko! Pekala, al bakalım.
Oh. <laughs> Hayır dur, hayır dur, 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 dur. Hayır, hayır Riko, pekala, pekala tamam ha.
<laughs> Tamam abla, lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum.
Hayır, özür dileme. Çünkü seni affetmeyeceğim.
Kızım, lütfen bunu yapma. Sonuçta Riko senden özür diledi.
<laughs>
<laughs> Pekala, ya.
Futbol oynarken dikkatli ol. Çiçeklere zarar verirsen külahları değişiriz. Onlara dokunayım deme. Aklına bile getirme.
Tamam abla, sen hiç merak etme. Q, topu yakalamaya hazır ol.
Peki tamam ama topa yavaş vur Riko.
Q, şut!
Ya.
Ah!
Ya. Aa. Ne yaptın?
Evet, harika. Ama... Ee, e,
Riko, topu nereye attın öyle?
abla, dikkat et.
Ha? Burada neler oluyor?
Olamaz.
Hmm, Riko!
Ee, e,
O çiçeği tohumdan bu hale getirmek için ne kadar uğraştığımın farkında değilsin.
Hayır, aslında farkındayım. Özür dilerim abla.
Hı.
Lütfen beni affet abla. Daha dikkatli olmalıydım. Sana o çiçeğin yenisini alırım. Abla, nereye gidiyorsun?
Aa, ne yaptın Riko? Bir şeyin yok ya.
<laughs> Çu, peki sen iyi misin?
Q, neden ablam kırılmış bir çiçek için bu kadar üzüldü ki? Sonuçta ona yenisini alırım.
Riko, bitkilere karşı neden dikkatli olmamız gerektiğini bilmek ister misin? Bunun açıklaması hemen geliyor. Bismillah. bin dokuz yüz seksen birde William Brown adlı Amerikalı bir bilim adamı, insanın duyabileceği sesleri yakalayabilen ultrasonik bir cihaz kullanarak bitkileri araştırdı ve bu araştırmanın sonucunda bitkilerin de ses çıkardığı ve sesin bir döngüde bin kez tekrar ettiği ortaya çıktı. İkinci olarak bu keşif İsra suresinin kırk dördüncü ayetinde yer alıyor.
Demek öyle. Öğrenmem iyi oldu.
Bu yüzden bitkilere çok iyi bakmalı ve onlara özen göstermeliyiz. Çünkü onlar her zaman Allah'ın onu yücelten varlıklarından olmuştur.
Evet, şimdi Bulan ablamın çiçeğinin o hale gelmesine neden üzüldüğünü daha iyi anladım. Bir dakika, hemen geliyorum.
Ha? Riko, nereye gidiyorsun öyle?
Neredeyse bitmek üzere. Bir dakika abla.
Ha? Sen orada ne yapıyorsun?
Hmm. Hmm, işte şimdi oldu.
Harika, çiçeğim eski haline döndü. Teşekkür ederim Riko.
<laughs> Sonunda çiçeğini kurtardım. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم.
Yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihini anlayamazsınız. O halimdir, bağışlayıcıdır. Elektriğin önemi.
Bu da ne? Riko ve Q nereye kayboldu acaba? Ha? Öyle görünüyor ki klimayı açık bırakıp gitmişler.
Sübhanallah. Riko! Q!
Ee, ne oluyor? Estağfurullah.
Televizyon seyretmediğinizde onu kapatmanız gerekir. Boşu boşuna çalışıyor.
Aa, abla, nerede? Tavşan nerede ha? Yoksa tavşanı öldürdün mü abla?
Ne tavşanı Riko? Bu televizyon, bir tavşan değil.
Aa, çok üzgünüm abla. Biraz önce tavşan sesi duydum sanırım.
<laughs> Sen kusurumuza bakma Bulan abla.
Tamam ama bir daha aynı şeyi yapmayın. Boş yere elektrik tüketiyorsunuz. Riko, yarına ödevin yok muydu?
Eyvah, doğru. Evet haklısın abla. Yarına ödevim vardı.
İşte gördün mü? Önce ödevini bitir, ondan sonra oynayabilirsin.
Peki tamam. Ama ödevimi sonra yapsam olmaz mı?
Annem gelmeden oyuncaklarını toplamalısın. Yoksa odayı böyle dağınık görürse çok kızar.
Q, yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim Riko, hiç sorun değil.
Aa, Q, Q, Q sakın bir yere gitme. Korkuyorum.
Merak etme, yanındayım Riko.
Ey, dur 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 dur. Karanlık. Q, burada kal. Aniden elektrik kesildi. Sakın yanımdan ayrılayım deme.
Yoksa karanlıktan korkuyor musun? <laughs>
<laughs> Korkmuyorum. Sadece gözüm karanlığa alışmadı. <laughs>
Riko, Riko.
Artık korkmuyorum. Q, lambaların ve bütün elektronik cihazların nasıl çalıştığını merak ediyorum. Lütfen anlatır mısın?
Öğrenmek mi istiyorsun?
Evet evet, öğrenmek istiyorum.
<laughs> İşte bunun açıklaması geliyor. Bismillah. Günlük olarak kullandığımız elektriğin büyük bir kısmı petrol, kömür ve doğal gaz gibi rezervleri sınırlı olan ve toplanması uzun zaman alan doğal kaynaklardan sağlanmaktadır. Elektrik üretebilmek için kinetik enerjinin türbinleri döndürmekte kullanılan mekanik enerjiye dönüşmesi gerekir. Daha sonra da jeneratördeki elektrik akımına dönüşmesi için hareket enerjisini üretecek olan mekanik güce dönüşür.
Yani elektrik hızla tükenen bir enerji türü değil mi Q?
Evet, çok haklısın Riko. Elektriği aşırı kullanırsak elektrik üretimine malzeme olan doğal kaynaklar hızla tükenir ve doğal kaynaklara ulaşmak çok uzun zaman alır. Biz elektriği çok fazla ve gereksiz yere kullandık. Bu yüzden Wulan abla elektriği savurgan bir şekilde kullandığımız için haklı olarak bize kızdı.
Şimdi anladım. Sonunda öğrendim. Hmm. Q, bana yardım et lütfen.
Senin için ne yapabilirim Riko?
Lütfen ışığı bana doğru tut. Ödevimi yapmam gerek. Wulan ablam beni tekrar azarlasın istemiyorum.
Tamam, merak etme. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali içinde kandil bulunan bir kandilliktir. Kandil bir cam içindedir. Cam inciyi andıran bir yıldızdır. Bu kandil doğuya da batıya da ait olmayan, yağ neredeyse ateş dokunmasa bile ışık veren mübarek bir zeytin ağacından yakılır. Nur üstüne nur. Allah nuruna dilediğini kavuşturur. Allah insanlar için misaller veriyor. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Büyük Dedektif.
Hikayemiz uzun, bolluk zamanı olan yaz günleriyle devam ediyor. Fakat doğanın zorlukları hala sürüyor. Vahşi doğada hayat gerçekten tehlikeli.
Q.
Aslan hayatta kalmak için elinden geleni yapmak zorunda.
O adam aslana ne kadar da yakın. Aslanın saldırmasından korkmuyor mu?
Hayır Riko, aslında adam aslana çok uzaktan bakıyor ama telefoto lens kullandığı için bize çok yakındaymış gibi görünüyor. Hepsi bu.
Riko, annemin telefonunu gördün mü?
Görmedim abla.
Olamaz. Nerede olabilir? Lütfen arar mısın? Annem nereye bıraktığını unutmuş.
Hı hı. Hadi Q biz de arayalım. Bu bizim işimiz. Abla, telefonu buldum.
Harika. Çok teşekkür ederim Riko.
Teşekküre gerek yok Vulan abla. Vulan abla, lütfen benim ve Q'nun bir fotoğrafını çeker misin?
Elbette. Hadi poz verin. Evet, hazır olun.
Bir tane daha. Lütfen biraz çabuk ol abla. Çok zorlanıyorum.
Bir dakika bekleyin. Kamerada bir arıza var galiba.
Aa, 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 Riko, Riko, aa, aa, hey, ben ben göremiyorum Riko, Riko.
Q, Q, Q. İyi misin Q? Vulan ablam yüzünden oldu.
Özür dilerim. Telefonda bir sorun oldu. Özür dilerim Q.
Boş ver, önemli bir şey değil.
Şimdi de annemi arıyorlar. Telefonu ona götüreyim. Görüşürüz.
Daha iyi misin Q?
Ee, hala bulanık görüyorum.
Pekala, merceği temizleyelim. Hadi odamıza gidelim. Q, neden sürekli bir şeylere çarpıyorsun? Bana kalırsa bunun nedeni görmende oluşan sorun olmalı. Şimdi nasıl Q?
<laughs> Harika Riko. Görüşüm eski haline döndü.
Olamaz. Her tarafın kir içinde. Temizlesem iyi olacak.
<laughs> Riko.
Q, yine harika bir şekilde uçabiliyorsun.
Teşekkür ederim Riko.
Hı? Q, gözlerimiz neden son derece özel organlar söylesene.
<laughs> Tamam, anlatayım. Evet, işte açıklama geliyor. Gözlükler, büyüteçler, teleskop, televizyon ve görüntü oluşturan tüm nesneler aydınlatma ile ilgili optik biliminden kaynaklanmaktadır. Mucidi onuncu yüzyılda modern optiğin babası olan İbni Heysem adlı dahi bir bilim adamıydı. İbni Heysem Kur'an'ı okurken optik bilimini keşfetti ve daha sonra birçok ilerleme kaydedildi.
Vay canına. Şimdi anladım.
İşte bu yüzden Riko, eğer büyük bir insan olmak istiyorsan her zaman Kur'an üzerinde çalışman gerekir.
Evet Q, ne demek istediğini anladım. El Heysem Kur'an'ı okuduğu için optik bilimini keşfetti. Bu gerçekten harika. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. صدق الله العظيم.
Dilesek dünyada gözlerini büsbütün kör ederdik de yolu bulmak için çabalayıp dururlardı. Ama o takdirde nasıl görebileceklerdi ki? Sıfırın mucidi.
<laughs> Hmm. Aman Allah'ım, beni çok korkuttun.
Ha!
Seni fark etmedim.
Bakıyorum yine bir yaramazlık peşindesin Riko. Ben de yine seni yakaladım.
<laughs> Beni yakaladın anne. Peki seni korkutacağımı nereden biliyordun?
Şöyle anlatayım. Online medya internet ağıyla kullanılabilen bir haber portalıdır. Bu arada oğlum, her yerde radarım var. Dıt dıt dıt. Yani çocuklarımdan biri yaramazlık yaparsa ben de hemen anlarım.
<laughs> Çevrim içi medya nedir anne?
Bak oğlum, online medya internet ağıyla kullanılabilen bir haber portalıdır.
Peki haberleri online medyadan mı alıyoruz?
Evet, online medyadan alıyoruz. Bunun gibi birçok haber portalına internet sayesinde ulaşıyoruz.
Demek öyle. Şimdi anladım.
Şuna bir bak. Bir sürü haber var.
Vay.
İnternet ağına bağlı bilgisayarlar yani sunucular aracılığıyla her türlü bilgiyi arayıp ona ulaşabiliriz oğlum. Eğer herhangi bir bilgiye ulaşmak istiyorsan tek yapman gereken ara tuşuna tıklayıp daha sonra bilgi listesini görüntülemen.
Şimdi anladım. Anne, Vulan ablam nerede?
Sanırım odasında ders çalışıyor Riko.
Onu hemen görmem gerekiyor. <laughs> Özür dilerim anne.
Özür mü? Riko, Riko.
<laughs> Yavaş ol, sessiz ol yoksa ablam fark eder.
Peki tamam.
Vulan ablam nereye gitmiş?
Evet, daha şimdi buradaydı.
Aa!
Aa!
Ödümü kopardın.
<laughs>
Abla, yüreğim ağzıma geldi.
Öyleyse sen de bu kadar meraklı olma. <laughs>
Ne üzerinde çalışıyorsun söyler misin?
Ödevim üzerinde Riko.
Peki neden telefon kullanıyorsun?
Çünkü ödevler için uygulama kullanıyorum. Ödevlerimi yapmama çok yardımcı oluyor.
Çok mu işe yarıyor?
Tabii ki işe yarıyor. Günümüz cep telefonları tıpkı bilgisayarlar gibi. Onlarla her şeyi yapabilirsin.
Demek öyle. Gayet iyi anladım. Hmm.
Abla, cep telefonunu ilk icat eden acaba...
Aleykümselam. Merhaba Rina.
İlk defa başarısız oldum. Bu sefer başarmam gerek.
Ha?
Ha?
Selamünaleyküm Riko.
Ee, aleykümselam Q. Q, bu aralar yaptığım her şeyde başarısız oluyorum.
Sorun nedir Riko?
Ne kadar uğraşsam da beceremiyorum. Annemi korkutmayı başaramadım. Vulan ablamı da korkutmayı başaramadım. Bu çok kötü. Her seferinde başarısız oldum.
<laughs>
Q, annem dizüstü bilgisayarda çalışıyor. Vulan ablam da ödevini telefondan yapıyor. Aslında bilgisayarların ve internetin ortaya çıkışının ardındaki kişi kim çok merak ediyorum.
Tamam, hallederim. İşte sorunun cevabı geliyor. Bismillah. Bilgisayarlar bir ve sıfırdan oluşan ikili sayı formüllerinden veya kodlarından komut okuyabiliyorlar. Sıfır sayısının icadı ile birlikte bugüne kadar gelişmiş bilgisayarların keyfini çıkarıp onları rahatlıkla kullanabiliyoruz. Sıfır sayısının mucidi aynı zamanda algoritmayı ve matematiksel formülleri de keşfeden bir bilim adamı olan El Harezmi'dir. Algoritma aslında bir şey yapmayı daha da kolay hale getirmek için program yapımında kullanılan matematiksel bir formüldür. Sana daha önce matematikle ilgili bilgiler vermiştim.
Anladım Q. Bunu öğrenmem iyi oldu.
Bu yüzden de Riko, ileride tıpkı El Harezmi gibi büyük keşifler ve icatlar yapabilmek için elinden geldiğince çok çalışmalısın. Sen de bir Harezmi olabilirsin. Hey dur, nereye gidiyorsun?
Gidip namaz kılacağım. Ayrıca harika bir çocuk olmak için Allah'a dua edeceğim ve umarım olurum.
Maşallah! İşte bu harika Riko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين لتعلموا عدد السنين والحساب.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. صدق الله العظيم.
Güneşi aydınlatıcı, ayı ise aydınlık yapan, yılların sayısını ve hesaplamayı bilesiniz diye ona menziller belirleyen O'dur. Allah bütün bunları hikmet ve fayda esasına göre yarattı. Bilme kabiliyetinde olanlar için de ayetlerini detaylı bir şekilde gözler önüne seriyor.
Kalila, Kalila, haydi otur yanıma. Kalila, Kalila, anlat bana Kalila.